Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi e'ûzü bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve e'ûzü bike rabbi en yahdurûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: Kullu emrin zî bâlin la yubde'u fîhî bi bismillahirrahmanirrahim akta'. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki, Rabbim, şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Onların yanı başımda bulunmalarından da sana sığınırım. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim ile başlanmayan her önemli iş, bereketsiz ve sonuçsuzdur. Aziz müminler, Cenab-ı Hak, peygamberleri aracılığıyla her türlü sıkıntı ve zorluktan kurtaran, iyilik ve hayır kapılarını açan iki önemli cümle öğretmiştir bizlere. Bu iki cümle, Eûzü Besmele olarak bildiğimiz Eûzü billahi mineşşeytanirracim ve Bismillahirrahmanirrahim'dir. Eûzü Besmele, kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Söz ve işlerime Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım demektir. Rabbimizin emir ve yasaklarına göre hayatımızı tanzim etmek kararlılığını göstermektir. Kıymetli Müslümanlar, Eûzü Besmele, imkanları ve gücü sınırlı olan insanın sonsuz kudret ve merhamet sahibi Allah'a sığınmasıdır. Allah'ın her an ve her yerde kendisini gördüğü bilinciyle yaşamasıdır. Eûzü Besmele, ibadetlerimizin anahtarıdır, dilimizin süsüdür. Eûzü Besmele ile açılır gönül kapıları Allah'a. Zorlukların üstesinden gelmek için Eûzü Besmele ile niyazda bulunulur Yüce Mevla'ya. Sorumluluklar yerine getirildikten sonra Eûzü Besmele ile hastalıklara şifa istenir Allah'tan. Bütün tedbirler alındıktan sonra Eûzü Besmele ile sıkıntılara çare beklenilir Cenab-ı Hak'tan.
Değerli müminler, Eûzü Besmele, kitaplara ve levhalara sığdırılamayacak kadar değerli ve kıymetli bir hazinedir. Rabbimiz onları anlayalım ve hayatımızın her alanında kılavuz edinelim diye bizlere göndermiştir. Nitekim tertemiz yaşantılarıyla insanlara örnek olan bütün peygamberler, davetlerine Eûzü Besmele ile başlamışlardır. İnsanları tevhid ve vahdete Eûzü Besmele ile çağırmışlardır. Haramlardan, gayrimeşru işlerden, kin, nefret ve öfkeden, fayda vermeyen ilimden Allah'a sığınmışlardır. Şeytana, şeytani duygu ve düşüncelere, her türlü şerre ve şer odaklarına karşı Allah'tan yardım istemişlerdir. Yüce Rabbimizin bu husustaki emri gayet açıktır. وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ. Eğer şeytandan seni kötülüğe sevk edecek bir düşünce gelirse, hemen Allah'a sığın. Öyleyse aziz Müslümanlar, bizler de hayatımızın her anını Eûzü Besmele ile ilmek ilmek dokuyalım. Eûzü Besmele ile başlayalım her sözümüze ve işimize. İyiliklerle kuşatalım dört bir yanımızı, yaklaşmayalım hiçbir kötülüğe. Eûzü Besmele ile öğrenelim ilmi, bilimi ve teknolojiyi. Allah'ın adıyla okuyalım, okutalım. Öğrendiklerimiz bizi Allah'ın rızasına ulaştırsın. Dünya ve ahiretimizi mamur kılsın. Eûzü Besmele ile girelim evimize. Huzur ve mutluluğu hakim kılalım ailemizde. Şiddet ve nefretten uzak duralım her zaman ve her yerde. Eûzü Besmele ile işyerlerimizi açalım, mesaimize başlayalım. Helalinden kazanıp helale harcayalım. Haramdan, kul ve kamu hakkından sakınalım. Eûzü Besmele birleştirsin gönüllerimizi. Sağlamlaştıralım birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi. Aramıza fitne, fesat ve ayrılık sokmaya çalışanlara asla fırsat vermeyelim. Kıymetli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıkarken, evine girerken, yatarken, kalkarken daima Eûzü Besmele çekerdi. Eûzü Besmele ile sözlerine ve işlerine başlar, Eûzü Besmele ile Rabbine niyazda bulunurdu. Bizler de mübarek üç ayların birincisi Recep'in şu ilk gününde samimiyetle açalım ellerimizi Yüce Rabbimize.
Tevazu ile boyun eğelim Cenab-ı Hakk'a. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisini örnek almamızı isteyerek yaptığı şu duayla sığınalım Allah'a. Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Lütfeyle. Sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle. Yardım sendendir ve dönüş sanadır. Güç ve kuvvet sadece senin yardımınladır.